Dönürüm hamsi kuşuna zeytinyağıyla nane koyulduğunu sen de görüyorum.
Konur dönürüm konur. Zengin mutfaklarında konur. Sen bilemezsin.
O burası zengin mutfağı mıdır?
Bir dakika ben bir şeye takıldım.
Neye takıldın de bakayım.
Kuş ne zaman çıkacak?
Ne kuşu la?
E, hamsi kuşu hamsi kuşu diyorsunuz ya. E, bunun kuşu nerede?
Feraye Hanım, ha bu hamsi kuşunu yer. Kuş gibi şakay.
Bu fakat da civcivler de yesin dünürüm.
Anladım.
Ne var da öyle değil mi?
Olur mu la? Biz şimdi bunları kızartıyoruz ya. Kuşa benziyor ya. Onun için hamsi kuşu diyoruz.
Ben büyük attım da dönürüm, sen küçük mü attın?
Yalan mı la?
Emine Hanım.
Feraye abla.
Emine Hanım, sana cevap hakkımı sonra kullanacağım.
Geldi bizim Abdullah'ın posta kuşu. Aman güvercini.
İşte sizin işinize bu yarar. Eski pilav arabası. Altına bir piknik tüpü koydum mu tezgah hep sıcak.
E bize bir kolaylık edeceksin ama değil mi Sami abi?
Konuştuğumuz gibi hocam.
Bakın bakayım buraya siz bu arabayla ne yapacaksınız?
Bör,
Bör hocam bör.
Bör mü? Ne börü?
Hocam bör yok mu memleketimizin en büyük gelir kaynağı bör madeni.
Ula o bör değil bor.
Hocam o gabacası. Bunun Türkçesi incesi bör. Dömür. Bökür. Dömür Ereğli'de bulunuyor ya. Ee, bökür Tunçbilek, Tavşanlı oralarda. Ee, bör...
Ula yeter de yeter kes. Biz de biliyoruz börün nerede çıktığını. Ula ben ne... Ya benim de kafamı karıştırıyorsunuz ha.
Hocam sen o işi bize bıraksan kendine bak.
Ben niye bakacağım ki kendime ne var?
Ortağım sen havu müstesna insanı görüyor musun? Ya Hızır mısın nesin sen? Ha bu kaburgalarından çıkan kanatlara bak Fevzi.
görmez olur muyum da? Hocam senin bize ettiğin iyiliği kimse etmedi da. Sayende dükkan sahibi de oldu.
Estağfurullah.
Ne diyorsun hem tüken hem araba. Yani hocam körün istediği bir göz. Sen verdin bize Allah'ın izniyle dört göz.
Kız nerede Seniha?
Ay işte konuştum canım. Niye alıp getirecek miydim ki?
E getirseydin ya biz de ne güzel nişan yüzüklerini takıverirdik.
Ay olur mu canım öyle şey? Konuştum işte ayol kız haber bekliyor sizden.
Tamam canım. Aa biz beğendik alıyoruz.
Ay ilahi Feraye Hanım. Ayol bunlar konuşup tanışıp buluşmayacak.
Aa bir de öyle şeyler var değil mi?
Tabii.
E, o zaman vakit kaybetmeyelim. Hemen bugün buraya getir kızı.
Ay burası olmaz Feraye Hanım aa.
Doğru söylüyorsun burası olmaz. O zaman bugün e, köşedeki pastaneye getir. Saat üçte.
O olur işte.
Hadi ula hadi. Kız almaysınız altı üstü bir araba alaysınız ha buraya.
Altı üstü bir araba ama hocam kız gibi araba ha. Sen ne istiyorsun kardeşim bu arabaya şimdi?
Hocam yabancı değil. Güzel dedi. İki taksitte yaparız.
E, güzel da.
Nesi güzel ulan nesi güzel. Alt tarafı bir araba kız mı alıyorsun?
Sen demedin mi ula az evvel kız gibi araba diye adam yapacağını yaptı al yürü işte.
Olmaz hocam. Pazarlık alışverişin şanındandır da. Sen şimdi bu arabaya 75 kağıda vereyim misin bize?
150'den aşağı olmaz Hasan emici.
Hocam peki senin için 100 kağıt. En son 100 kağıt kabul mü?
150'den bak bir kuruş aşağı olmaz.
Hocam etme ya hemşerilik biraz hemşeri işi yap ya. Ayıp be. Aa.
Piyasası böyle diyorum 150.
Tamam o zaman boyasını da sen yaptıracaksın.
Tamam o kolay.
Hah hadi bakayım Allah hayırlı etsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun hocam sağ ol.
Ula ben niye pazarlık ediyorum? Mal onun benimle pazarlık ediyorsun.
Ama sen de çok sıkı pazarlık ediyorsun hocam. Beni de havaya soktun ben de seninle pazarlık ediyorum. Sen şimdi yaptırıyor musun hava arabanın boyasını?
Ya sen bizim kusurumuza bakma Saim abiciğim. Ha bunlar böyle işte. Ben de uydum bunlara. Kafamı karıştırdılar, aklım karıştı. Sen bunun boyasını yaptır, ben ne kadarsa veririm parası.
Tamam hocam canın sağ olsun.
Hadi Allah'a ısmarladık. Yürüyün ula, yürüyün. Yürüyün gidelim kafa bırakmadınız bende. Allah'a ısmarladık.
Güle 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 güle.
Bir sana, bir bana, bir de köpeğe. Babamlar ne olacak? Ha onlar da var değil mi? Bir sana, bir bana, bir köpeğe, bir de onlara. Hoca geliyor.
Ne ediyorsunuz burada uşaklar?
Ödev yapıyoruz.
Ödev mi yapıyorsunuz? Ula koskoca konağın suyu mu çıktı? Gidin içeride yapın ödevinizi sıcak sıcak.
Doğada gördüklerinizi yazın dedi öğretmen. Biz de onu yapıyoruz.
Bana yalan demiyorsun değil mi? Dedesinin torunu.
Yok hocam ne yalanı ya?
İyi. Deyin bakayım bana. Ananlar nerede?
Mutfaktaydılar hocam.
Ee, mutfakta mı? İyi bir bakalım.
Kızlar, kızlar geliyor. Ezberiniz tamam değil mi?
Tamamdır.
Tamam o zaman ben kaçtım.
Selamun aleyküm.
Of of canım çok sıkılıyor Dünür.
Benim de dünürüm.
Hoş geldin hocam seni görmedim.
Hocam biz çok darlandık. Bizi bir pastaneye götür.
Ha burada kuruyup kaldık da.
Pastane mi? Ne pastanesi ula?
A- Yolun aşağısında ha oraya durayım.
Ula büyük küçük bir dolaplar çeviriyorsunuz ama ben çözmüş değilim. İyi hadi kalkı gidelim o zaman.
Yok şimdi olmaz.
Ya ne zaman olur?
Saat üçte.
Üçte. E ne var da şimdi gidelim.
E, Yok hocam e, şimdi şey olmaz yani biz saat üçte gidelim. Yani saat tam üçte darlanacağız öyle değil mi Dünürüm?
Tabii.
Tövbe tövbe. İyi tamam üçte giderik.
Ee, ortağım, arabamız hazır. Borekler tamam. Para keseceğiz para. Paralar irmak olup akacak. Su olup akacak. Ondan sonra gelsin zavazingolar, gitsin fanfin fanlar. Ha?
<laughs> ya Hasan korkayım da. <laughs> Benim hiç zamazingom olmadı.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur ortak.
Ulan nasıl çalışacağız da? Bahçeye sahte zamazingo dikip onunla mı çalışacağız?
Ben şimdi seni pastaneye götüreceğim. Orada seni çalıştıracağım ortak.
Hastane nereden çıktı da? Eve gitmeye miydik?
Ula bırak o evi şimdi. Ben seni kendi ellerimle dünya evine sokacağım ortak.